Merhabalar değerli arkadaşlar, değerli Medyum Mayer izleyicilerim. Şimdi sizlere İlahi Kuvvetle Aşkı Kendine Çek kitabımdan çok etkili bir çalışma vereceğim. Bu çalışma kimin ki hayatında aşkla ilgili sorun yaşıyorsa, kim ki sevdiğinden kopmuşsa, onun acısıyla yanıp kavruluyorsa söylediğim çalışmanı yapsın. Aşk ateşinde kavrulanlar için, aşkın ateşiyle yananlar için, sevdiği elini bıraktığı zaman üzülenler için çok kuvvetli bir çalışma vereceğim. Herkes oradan buradan size çalışma verirken ben kendi kitabımdan 2020 senesinden bu yana yazdığım kitaplarla sizlerin önündeyim. Verdiğim çalışmalar her zaman faydası olduğunu yorumlarda, kanal ve sayfalarımda görebilirsiniz. Doğaüstü güçlere sahip Medyum Mayer YouTube kanalından araştırma yapabilirsiniz. Şimdi eğer ki sevdiğin senin elini bıraktıysa, herhangi bir eşinle sorun yaşıyorsansa ve sana karşı sevgi dolu olmasını istiyorsansa o zaman bu kitabı elde edeceksin ve bu kitabın faydasını göreceksin. Yok dedin ki kitaba ulaşamıyorum şimdilik, o zaman bu çalışmanı hemen yapacağım. Kitabım için asistanıma yazabilirsiniz. Asistanımdan sipariş verebilirsiniz. Kitap dünyanın her yerine ulaşıyor. Beni izleyen her yere kargoyla ulaştırabilirim. Şimdi sizlere çok kuvvetli bir rune çalışmasıyla dua paylaşacağım ve bu duanı yaptığınız zaman sevdiğiniz insan size koşa koşa gelecek. Gördüğünüz bu rune çok kolay. Sadece bir kağıt, bir kırmızı marker kalem ve bir tane kırmızı mumla bu sıkıntınızı çözebilirsiniz. Çok kolay. Yapabilen hayatında olan sıkıntılardan kurtulacak. Eğer hayatınızda üçüncü kişiler varsa, size ayıranlar varsa ondan ayırma çalışması da öğreteceğim. Evet, mumunuzu aldınız. Sakin kafayla, rahat beyinle, inanarak, güvenerek mumun üzerine bu sembolü yazacaksınız. Ve muhakkak Mayer yazmayı unutmayın. Ve en önemli, biz burada Anael meleğinden yardım isteyeceğiz. Anael meleği bize gelecek, bize yardımcı olacak. Bu kitabımı alanlar içinde özel koruma elde edecekler. Bu koruma onu her türlü sıkıntılardan koruyacak, yar ve yardımcı olacak. İçinde elimle çizilmiş böyle tılsımlar gelecek. Bunların nasıl yapıldığını size video halinde atacağım.
Evet, yazdınız mumun üzerine ve en önemli kağıda yazıyorsunuz, Mayer yazıyorsunuz. Bir bardak suyun içine bu kağıdı koyarak niyet ediyorsunuz. Niyetiniz bu şekilde olacak. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ve onun yarattığı meleklere sesleniyorum. Anael meleği bana gel. Kaç yaşındaysansa meleğin ismini o kadar anacaksın. Anael meleğini yaşın kadar çağıracaksın. Bana gel, bana yardım et. Sevdiğimin kalbini, gönlünü bana karşı ısıt. Sevdiğin kişinin resmi varsa resmine baka baka duanı okuyacağım. Duanı ben altta paylaşacağım ve en önemli El Nur esmasını 21 defa suyun üzerine okuyup içeceksin. Korumanı hazırlarken, bu tılsımı hazırlarken sevdiğin kişinin ismini, anne ismini, doğum tarihini, soy ismini kağıda yazmayı unutma. Ve böyle Anael meleğinin ismini alttan yazarken de ki Anael meleği, aşk meleği, huzur getir, şifa getir, hayatımda olan ilişki sıkıntılarımı bitir. Filan kesten doğma filan kes bugünden sonra benim için yansın, tutuşsun. Beni sevsin, beni istesin. Bu çalışmayla sevdiğiniz insan hemen size dönecek. Engeli varsa kaldıracak. Eğer sizi seviyorsa, size sadıksa kapında kul köle olacak. Evet, bu sembolü kağıda yazdınız. Bir kağıdı suyun içine koyacaksınız. Suya okuduğunuz El Nur ve niyetinizle içeceksiniz. Ve bir tane kağıt da bu şekilde hazırlayıp üzerinizde taşıyacaksınız. Bu ritüeli 3 gün veya 7 gün üst üste yaparsanız çok güzel faydasını görürsünüz. Unutmayın, bu sembol Mayer, Anael ve sevdiğiniz insanın bilgileri. Katladın, üzerinde taşıdın, suya koydun, içtin. 3 gün içinde sevdiğin insandan haber alacağım. Eğer yaptığın çalışma tutarsa bana mesaj atmayı unutma. Yorumlarda yaz ki ne kadar şifa bulduğunu ben de herkes de görsün. Allah'a emanet ol. Kitabı da elde etmek istersen asistanıma yaz. İçi dolu aşk ve sevgi ritüelleri ve parayla ilgili sorunları çözen bir kitaptır. En çok meleklerle ilgili iletişim ve melekler alemine giriş olacaktır ki melekleri tanıyacağım. Burada para sorunları olan arkadaşlar da faydalanabilir.
Doğaüstü güçlere sahip Medyum Mayer kanalımda yüzlerle bu şekilde ritüeller bulabilirsin. Ritüellerimde runeler, melek isimleri, hüddam isimleri ve en çok da Esma-ül Hüsna ve ayetler karışımı oluyor. Bu şekilde hiç kimse ritüel yazmadı, vermedi. İlk kez tarihte Esma-ül Hüsna ile runelerin sintezini ben yaptım. Benden sonra kopya yapıp yapanlara da Mayer ismini söylemeyi unutmasınlar. Allah herkese yar ve yardımcı olsun.